Türkiye rekorunu kırdım. Bakın dört yüz yedi yaptım. Türkiye rekoru iki yüz elli üçtü. Bakın Google'a yazın sorun. Hatta ben bu rekor size nasıl kırılacağını bir bir anlatacağım. Bu videoda bir daha üç yüzü geçer miyim? Bu videonun ama geri kalan kısmında üç yüzü geçer miyim? üç yüzü geçersin diyenler abone olsun. Geçemezsin diyenler like atsın. Ama videonun geri kalanında acaba geçebilecek miyim? Merak etmeyin. Ekrana geçebildiğimi koy, koymayacağım. Hile yapamayacağım. Yapacaklar da o kadar kalın bir hile yapamayacaklar. Şu anda mesela geçtim Türkiye rekorunu. Türkiye rekoru bekle beni, seni kırıyorum. Türkiye rekoru bekle beni, seni kırıyorum. Kırdım da. Türkiye rekorunu kırdım da neyse devam edelim.
Karşılaşırlar. Yaşam.
Evet, dört yüz dört yüz onlardayım. dört yüz ellilerdeyim. dört yüz altmışlardayım. Ve dört yüz yetmiş sekiz.
Oynayasım geliyor. Kar mı var burada? Evet bak.
Ne oldu Türkiye rekoru? Senin içinden de geçtim. Bir daha yapıyorum. Bu sefer ayrı bir geçersin diyenler like atsın. Geçemezsin diyenler abone olsun bu sefer. Değiş, tam tersini yapalım işte. Abi ben ölür müyüm öyle boş boş? E siz benim öleceğimi mi sandınız boş boş? Boş boş ölür müyüm ben sence boş boş? Ya ben öyle boş boş ölmem, ben ölsem ölsem dolu dolu. Ben böyle boş boş ölmem, ölsem ölsem dolu dolu ölürüm.
Al sana kar top. Al sana kar yok. Çok fazla.
Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Videoda arka planda çıkan hiçbir sesi umursamayın. Evet, biz videomuza devam edelim. Like, geçersin diyenler abone olsun, geçemezsin diyenler like atsın. Geç, like atanlar için geçmeyeceğim. Şaka yaptım, şaka şaka. Bu sayılmıyor. Baştan yapın. Hatta fikrinizi alacağım. Hadi herkes abone olsun. Hadi herkes abone olsun. Onun aboneleri. Olsun, ben rekorumu kırdım mı kırdım. Orada like atanlar kazandı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.